Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için bu önümde gördüğünüz güzel yazmayı e, çıtı pıtı çok yakışacağını düşündüğüm sıralı bir model yapacağım. E, modeli yapmaya başlamadan önce hala kanalıma abone değilseniz e, abone olursanız ve aşağıdaki zil butonuna basarsanız e, bundan sonraki videolarımdan anında haberdar olursunuz. E, bir de aşağıdaki paylaş kısmından videolarımı paylaşırsanız bana destek olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsınız. Şimdi dilerseniz yapmaya başlayalım. Kolaylık olsun hem de video fazla uzamasın diye ben bu şekilde zürafasını yaptım. İpimi de sabitledim. Şimdi bir tane boş zürafa yapalım. Tekrar yanına bir zürafa daha yapalım. Yaptığımız bu zürafanın içerisine geri dönüp tam ortasına bir tane düğüm atalım. Buraya bir tane küçük bir pırpır yapalım. Yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Bir tane yine boş zürafa yaptım. Yanına tekrar bir zürafa daha yapalım. Yaptığımız bu zürafanın tam ortasına gelecek şekilde geri dönelim. Buraya küçük bir pırpır yapalım. Yani buraya bu şekilde kuyumcu kafesi yapalım. Geri dönüyorum yanındaki zürafaya. Boş bir zürafa yapıyorum. Tekrar yanına geçiş yaptım. Geri döndüm. Buraya küçük bir pırpır yaptım. Bu sırayı bu şekilde böylece tamamlayalım. Yani kuyumcu kafesi olacak şekilde modelimizin ilk sırası bu şekilde devam etsin. Son bir tane daha yapalım beraber. Bu şekilde ben bu sırayı böyle tamamlayayım. Tamamladıktan sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, modelimin ilk sırasını ben bu şekilde tamamladım. Şimdi ikinci aşamasını yapalım birlikte. Bunun için bordo ipimi aldım. İlk önce ipimizi ilk yaptığımız kuyumcu kafesinin içine sabitleyelim.
Burayı ipimi sabitledim pırpırın yanına. Buraya bir tane pırpır yapalım. Yaptığımız pırpırın tepesine geri çıkalım. Buraya da yine bir pırpır yapalım. Tekrar ilk yaptığımız ipimizi düğümlediğimiz yere geri dönelim. Burada oluşturduğumuz sinek kanadına geri çıkalım. Buraya da bir tane pırpır yapalım. Tekrar ilk yaptığımız yuvaya geri dönüş yapalım. Aynı şekilde son yaptığımız kanada geri çıkalım. Buraya da bir tane pırpır yapalım. Başlarkenki ipimizi artık kesebiliriz. İkinci yaptığımız kuyumcu kafesini geçiş yapalım. Geçerken ipimiz çok, şurada yaptığımız, bıraktığımız ipimiz çok gergin olmasın. Ona dikkat edelim. Yine buraya bir tane pırpır yapalım. Yaptığımız bu pırpırın içerisine batıp tepesine çıkalım. Yine buraya bir tane pırpır yapalım. İlk yaptığımız, başladığımız yere geri dönelim. Son yaptığımız sinek kanadına geri çıkalım.
Buraya bir pırpır daha yapalım. İkinci yaptığımız sinek kanadının yanına geçiş yapalım. Aynı şekilde <clears throat> üçüncü pırpırımızı da yapalım. Yanındaki kuyumcu kafesine geçiş yapalım. Buraya bir tane yine pırpır yapalım. Yaptığımız pırpırın içerisine geçiş yapalım. Son yaptığımız sinek kanadının yanına tekrar geçiş yaptım. Toplamda üç tane pırpır oluşturacak şekilde yaptım ben. Daha büyük de yapabiliriz. Bu üç pırpırlı bölümü dört de yapabiliriz. Daha ağır olsun istiyorsanız. Bu şekilde. Yanındaki kuyumcu kafesine geçiş yaptım. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Ben geri kalanını da hepsini yapayım. Yaptıktan sonra modelimizin son halini birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, modelimin son hali bu şekilde. Şöyle bir miktar tutayım. Ekran görüntüsü alıp yapmak isteyenler için. Şöyle de bakalım. Yazma ile olan uyumunu göstereyim. Modelimiz sıralı bir model. Çıtı pıtı model arayanlar için bir seçenek olsun. Yapımı da bir o kadar kolay. Ee, hemen bir günde yapıp e, sipariş alabileceğiniz bir model. Umarım modelimi ve anlatımımı beğenmişsinizdir. E, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa e, lütfen yorumlarda belirtin. Eğer hala abone olmadıysanız e, lütfen abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.